Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler romanındaki en çarpıcı karakter, eğitimli, zeki, sorduğu ve sorguladığı konulardan dolayı dışlanmış gibi görünen ve romanın en sonunda deliren Ivan Karamazov'dur. Ivan, yaşamın anlamsızlığı ve kötülüğün varlığı yüzünden mutluluğa çok uzak bir insandı. İçinde bulunduğu toplumun kötülüğünü önce bireyler üzerinden anlamlandırmaya çalışsa da başarılı olamadı. Bundan dolayı cevabın Tanrı'da olduğuna inandı. Fakat bu sefer de Tanrı'nın adaleti konusunda çelişkiye düşen Ivan, özellikle masum çocukların çektiği acıları düşündükçe zihni daha da bulandı. Çünkü kötülük problemi Ivan'ın felsefesinin merkezindedir ve bu sorunu hiçbir şekilde çözemeyeceğini anlar. İnsan ruhunun bu kadar büyük bir adaletsizliği hak etmediğine karar veren Ivan, giderek nihilizme sürüklenir ve içinde hiç istemediği ama öyle olduğuna inanmaya başladığı bir fikir doğar. Tanrı yoksa her şey anlamsızdır. Tanrı yoksa insan için her şey mübahtır.